Merhaba arkadaşım, bu dersimizde tam sayıların kuvveti konusunu tüm detaylarıyla işleyeceğiz. Hemen arkadaşlar dersimizin içeriğinde hangi konu başlıkları var? Kısaca bundan bahsetmek istiyorum. Kıymetli arkadaşlar, öncelikle pozitif tam sayıların kuvvetinden bahsedeceğiz. Ardından negatif tam sayıların tek ve çift kuvvetlerinden ayrıntılı bir şekilde bahsedeceğiz. Sonrasında arkadaşlar tam sayıların birinci ve sıfırıncı kuvvetini ayrıntılı bir şekilde işledikten sonra konumuzu bitirmiş olacağız. Hemen arkadaşlar pozitif tam sayıların kuvvetiyle başlayalım. Sevgili arkadaşlar, pozitif tam sayıların tüm kuvvetleri pozitif oluyor. Bakın sayının kendisi pozitif olunca, yani tabandaki sayı pozitif olunca tüm kuvvetleri tek çift fark etmez pozitif oluyor. Zaten üslü ifadelerden de hatırlarsanız 2'nin karesi ne demek? 2 çarpı 2 demek. Bu da 4 değil mi? 3'ün küpü ne demek? 3 defa 3'ü çarp demek. Bakın 3 kere 3 9, 9 kere 3 27 olur. Bakın bu da 27. Zaten hep pozitif oluyor. 4'ün 4. kuvveti demek 4 defa 4'ü çarp demek. Şimdi 4 kere 4 16. 16 kere 4 64. 64 kere 4 de 256 yapar. Bakın burası da 256 bulunur. 3'ün 5. kuvveti demek 5 defa 3'ü yan yana çarp demek. Bakın 5 defa çarparsak ne olur? 3 kere 3 9, 9 kere 3 27, 27 kere 3 81, 81 kere 3 ise 243 olur. Bakın burada da 243'ü yazdık. 2'nin 6. kuvveti demek 6 tane 2'yi çarp demek. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16, 16 kere 2 32, 32 kere 2 64. Bakın bu da 64 bulundu. Zaten sayımız, tabanımız pozitif olduğu için buralarda sonuç da pozitif oluyor. Hemen arkadaşlar bunu bir pekiştirelim. Aşağıda verilen işlemin sonucunu bulalım. Şimdi burada işlem önceliği var. İşlem önceliğinde Ü, P, Ç, T aklınızda kalsın. Önce ne yapacağız? Üslülerin değerini bulacağız. Bulalım. 3'ün karesi demek 9 demek çarpı 2'nin 4. kuvveti demek 16 eksi 4'ün küpü demek 64 demek. Şimdi arkadaşlar üslü ifadeleri bulduktan sonra ne yapacağız? Parantez. Parantez burada yok zaten. Sonra geldik çarpma bölmeye. Bakın burada çarpma var. O zaman öncelikle çarpmayı yapacağız. 16 ile 9'u çarparsak arkadaşlar 9 kere 6 54, Elde var 5 olur. 4'ü yazdık ya. 9 kere 1 9, 5 daha 14. Yani 144. 144'ten 64'ü çıkarıyormuşuz. Sevgili arkadaşım 144'ten 64 çıkarırsak da ne buluruz? 4'ten 4 çıkarsak 0, 14'ten 6 çıkarsak 8 olur. Cevabımız arkadaşlar 80 bulunmuş olur. Dedik. Hemen arkadaşlar negatif tam sayıların tek kuvvetiyle devam edelim. Sevgili arkadaşlar negatif tam sayıların tek kuvvetleri, bakın tek kuvvetleri negatif oluyor. Onun da sebebi şu, detaylı bir şekilde açıklayalım. Bakın eksi 1'in küpü demek, parantez içerisinde eksi 1'in küpü demek 3 defa eksi 1'i çarp demek. Bakın 3 defa eksi 1'i çarp demek. Şimdi eksi ile eksinin çarpımı artı olduğu için her iki tane eksi artı olacağı için kalan o diğeri de negatif olduğu için işlemin hepsini negatif yapacak. Onun için arkadaşlar tek kuvvetli sonuç negatif oluyor. Ben eksi ile eksiyi çarparsam artı olur. Kalan artı, daha doğrusu elde ettiğim artı ile eksiyi de çarparsam sonuç ne olur? Eksi olur. Zaten 1'in küpü de 1 demek. Bakın eksi 1'i bulduk mu? Gel bakalım eksi 2'nin küpüne. Eksi 2'nin küpü demek 3 defa eksi 2'yi, evet 3 defa eksi 2'yi çarp demek. Şimdi arkadaşım yine tek sayıda bakın. Tek kuvvet olduğu için bir kere sonuç eksi olacak. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8. Bakın eksi 8. Geldik eksi 3'ün 5. kuvvetine. Bakalım bu da ne demek arkadaşlar? 5 defa eksi 3'ü çarp demek. Bakın yazdık hepsini. Şimdi sizi hiç yormayacağım işaretlerle. Tek kuvvet, bakın tek kuvvet yani tek sayı olduğu için kuvvet ne yapıyoruz? Sonuç bir kere eksi olacak. 3 kere 3 9. Bakın 3 kere 3 9. 9 kere 3 27. 27 kere 3 81. 81 kere 3 243 bulundu. Yani arkadaşlar cevabımızı 243 buluyoruz. Geçtik diğerine, eksi 10'un 3. kuvveti. Bu ne demek? Eksi 10'u 3 defa çarp demek. Zaten tek kuvvet olduğu için işaret eksi. 10 kere 10 100, 100 kere 10 1000. Yani arkadaşlar eksi 1000 cevabını elde ediyoruz. Eksi 5'in küpü demek. Hemen arkadaşlar bununla devam edelim. 3 tane eksi 5'i yan yana çarp demek. Yine tek kuvvet olduğu için, bakın kuvvet tek olduğu için işaretimiz eksi olacak. Tabii ki altta negatif sayı olunca bu geçerli.
5 kere 5 25, 25 kere 5, bakın 5 kere 5 25, 25 kere 5 de 125 olur. Yani eksi 125 cevabını buluruz. Bu kadar basit. Tek kuvvet olunca arkadaşlar negatif sayılar için sonuç negatif oluyormuş. Şimdi negatif tam sayıların çift kuvvetleri de pozitif oluyor. Yani arkadaşlar şu kuvvet kısmı çift olunca, çift sayı olunca sonuç pozitif oluyor. Ama buraya dikkat edin arkadaşlar. Şu kuvvet kısmı parantezin dışında olmak zorunda. Eğer parantezin dışında olmazsa işler karışır. Birazdan onların ayrıntılı örneklerini vereceğim. Şimdilik neyi öğreneceğiz? Eğer parantez içerisinde negatif bir sayı var ve kuvveti çiftse sonuç artı oluyor. Eksi 1'in karesi ne demek? Eksi 1 çarpı eksi 1 demek. İki tane eksinin çarpımı artı demek. Artı 1. Bakın burada hiçbir daha işaretleri çarpmayacağım. Direkt kuvvete bakacağım. Eksi 3'ün dördüncü kuvveti demek 4 tane eksi 3'ü yan yana çarp demek. Kuvvete hiç, daha doğrusu işarete hiç bakmıyorum. Niye? Kuvvet çift olduğu için sonuç artı olacak. 3 kere 3 9, 9 kere 3 27, 27 kere 3 81 olur. Yani artı 81 buluruz. Bu da artı 1 oluyordu. Şimdi geçtik eksi 10'un dördüncü kuvvetine. 4 tane eksi 10'u çarp demek. Hemen çarpalım arkadaşlar. Şimdi işaret bir kere artı olacak. Niye? Çift kuvvet. 4 tane 10'u çarpmak demek. 1'i yaz, yanına 4 tane de 0 ekle demek. Yani artı 10.000 cevabını buluruz. Geçtik eksi 2'nin 6. kuvvetine. Eksi 2 6 defa çarpacağız arkadaşlar. Hemen eksi 2 6 defa yan yana çarpalım. Şimdi arkadaşlar çift kuvvet olduğu için sonuç bir kere artı olacak. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16, 16 kere 2 32, 32 kere 2 64. Yani arkadaşlar artı 64 cevabını buluruz. Devam edelim. Eksi 5'in 4. kuvveti demek 4 tane eksi 5'i yan yana çarp demek. Hemen çarpalım. Bir kere işaret artı olacak. Niye? Çünkü parantezin dışında çift kuvvet var. Süpersiniz. 5 kere 5 25, 25 kere 5 125, 125 kere 5 625 yapar. Dolayısıyla cevabımız arkadaşlar artı 625 buluruz. Özetliyorum. Eğer parantezin içinde parantezin içinde negatif sayı varsa ve parantezin dışında tek kuvvet varsa sonuç negatif. Eğer parantezin içinde Yine negatif sayı var ve parantezin dışında çift kuvvet varsa sonuç pozitif oluyor. Bunu iyi bileceksiniz. Hemen arkadaşlar tam sayıların birinci ve sıfırıncı kuvvetine de bakalım. Tam sayıların birinci kuvveti sayının kendisine eşittir. Yani o sayının aynısını verir. 2'nin birinci kuvveti 2. Eksi 3'ün birinci kuvveti eksi 3. 1003'ün birinci kuvveti 1003. Eksi 29'un birinci kuvveti eksi 29. Bakın sayının kendisini veriyor. 0 hariç tüm tam sayıların sıfırıncı kuvveti 1'e eşittir. 3 üzeri 0 1. Eksi 5 üzeri 0 1. Bakın parantez içinde sayı var ve onun sıfırıncı kuvvetini alıyoruz. Yani sayının tamamının sıfırıncı kuvvetini alıyoruz 1. Eksi 100'ün sıfırıncı kuvveti 1. Eksi 29'un sıfırıncı kuvveti 1. Peki hocam sıfırın sıfırıncı kuvveti ne? Arkadaşlar bunun bir değeri yok. Bu tanımsız olur. Bu da aklınızda bulunsun dedik. Hemen bir örnekle arkadaşlar bu öğrendiklerimizi pekiştirelim. Aşağıda verilen işlemin sonucunu bulalım. Şimdi arkadaşlar işlem önceliğinden öncelikle üslü ifadelerin değerini bulalım. Ne demiştik? Ü, P, Ç, T. Önce üslülerin değerini yazıyoruz. Sıfırın küpü demek arkadaşlar 3 tane sıfırı yan yana çarp demek. Yani 0 olur. Eksi 1'in sıfırıncı kuvveti az önce gösterdik. Tüm sayıların sıfır hariç tüm sayıların sıfırıncı kuvveti 1 oluyor. 1'in sıfırıncı kuvveti 1 oluyor çarpı. Bak şu an işlem yapmıyorum. Sadece üslü ifadeleri yazıyorum. Eksi 3'ün birinci kuvveti de eksi 3 olur mu? Şimdi üslülerden kurtulduk. Ne var sırada? Parantez. Parantezli bir ifade yok. O zaman geç bakalım çarpma bölmeye. Burada çarpma var. 1 ile eksi 3'ü çarparsak ne olur? Eksi 3 olur. Burada ne var zaten? 0, bir de burada eksi var. Şurayı da paranteze alalım. Yani 0 eksi eksi 3. Arkadaşlar yan yana eksi varsa, ikisi de eksi ise ne oluyordu? Bunlar artı oluyordu. Yani eksi eksi artıya dönüşür. Yani aslında bu ne oldu? 0 artı 3 oldu. Buradan da 3 cevabını yapıştırdık. Geçtik arkadaşlar dikkat etmeniz gereken çok önemli bir noktaya. Şimdi arkadaşlar üslü ifadeleri kuvvetlerini bulurken işte tek sayılar, çift sayılar falan bu tarz şeyler çok önemli elbette. Ama parantez ve işarete de dikkat etmelisiniz. Yani bunlar da çok önemli. Şimdi örneğin burada evet negatif bir sayı var tabanda. Üstünde de bir çift kuvvet var. Bazı arkadaşlarınız buna direkt diyecek ki hocam bu 4 ama bu 4 değil arkadaşlar. Niye? Çünkü bu sayı aslında bize şunu anlatıyor. Bakın aslında bize şunu anlatıyor. Eksi 2'nin karesi demek eksi 2 çarpı 2 demek. Yani bu da 4 olduğu için bunun cevabı eksi 4 olur.
O zaman şöyle genelleyecek olursak arkadaşlar, eğer sayının tamamı parantezin içindeyse, yani şu çift kuvvet parantezin dışında değilse, hepsi parantezin içindeyse ve eksi sayısı tabii ki negatif sayılar için geçerli, sonuç negatif oluyor. Bakın buraya geldik. Evet, burada bir çift kuvvet var, negatif sayı var ama burada da parantez yok. Bunun cevabı da arkadaşlar ne olur? Eksi 25 olur. Tamam. Niye? Çünkü bu aslında eksi 5 çarpı 5 demek. Parantez yok ki. Geldik eksi 3 üzeri 0'a. Şimdi biz az önce ne dedik? Tüm sayıların 0. kuvveti 1. Ama orada sayının tamamı parantez içinde olduğunda geçerli. Şimdi burada ne yapmış? Eksi 3'ün 0. kuvveti. Yani aslında 3'ün 0. kuvveti ne demek? 1. Önünde de eksi var. Eksi 1. Bak bunlara dikkat edeceksiniz. Ha buraya geldik bak. Eksi 3'ün 0. kuvveti işte bu 1 olur. Niye? Çünkü sayının tamamı parantez içinde ve çift kuvvet bakın. Çift kuvvet de parantezin dışında, o zaman 1 oluyor. Geldik buna. Evet, negatif sayı var. Çift kuvvet var ama parantez yok. Bu aslında ne demek biliyor musunuz? Eksi 4 tane 3'ü yan yana çarp demek. Bakın bu aslında şunu anlatır bize. 3 üzeri 4 81 değil mi? Önünde de eksi var. Eksi 81 olur. Bakın arkadaşlar bunlara dikkat edin. Eğer parantez, tamam mı? Parantez içerisinde tüm sayı parantez içerisinde ise sonuç buradaki gibi negatif oluyor. Yine parantez yoksa negatif sayılarda her türlü negatif oluyor. Tek çift önemli olmuyor. Çünkü herhangi bir parantez yok. Bunlara dikkat edeceksiniz. Dedik, hemen bir örnekle pekiştirelim. Aşağıda verilen işlemin sonucunu bulalım. Şimdi arkadaşlar ne demiştik? Ü, P, Ç, T. Önce üslüleri yazalım. 4'ün küpü 64 demek. Eksi. Bak parantez içinde hepsi. Az önce söyledim. Buna sakın 16 demeyin. Niye? Çünkü hepsi çift kuvvet de parantezin içinde. O zaman bu eksi 16 olacak. Eksi 0'ın 15. kuvveti 0'dı. Niye? Çünkü 15 tane 0'ı yan yana çarparsan sonuç 0 olur. Şimdi bu işlemi bir düzenleyip devam edeceğiz. 64 eksi eksi artı olur arkadaşlar. Yani artı artı 16 olur. Eksi 0, bunu yazmaya gerek yok. 64'e 16 eklersek ne olur arkadaşlar? 70, 80 olur. Sonucumuzu 80 bulmuş oluruz. Bu kadar basit. Yeter ki paranteze ve işarete dikkat edin. Dedik hemen arkadaşlar iki tane güzel örnekle bu öğrendiklerimizi pekiştirelim. Aşağıda verilen üslü sayıların işaretini belirleyelim.
Şimdi arkadaşlar parantezin içerisinde negatif bir sayı var ve tek kuvvet var. Bunun işareti ne olur? Eksi olur. Bakın burada hepsi parantezin içerisinde olduğu için her türlü eksi oluyor. Niye? Çift kuvvet olsa da bu tamamı parantez içerisinde. Yani aslında burada parantezin pek önemi yok. Yine geldik buraya. Bu sayı da her türlü eksi olur çünkü parantezli bir şey yok. Çift kuvvet ne zaman geçerliydi? Parantez olup bir de parantezin dışında olduğunda geçerli oluyordu. Geldik buraya. Bak eksi 11 parantezin içerisinde, çift kuvvet dışarıda, o zaman bu artı olur. Eksi 7'nin sıfırıncı kuvvet bak. Bu eksi olur. Niye? Çünkü herhangi bir parantez yok. Dolayısıyla böyle özetlersek herhangi bir parantez yoksa arkadaşlar ve taban negatifse o her türlü negatif oluyor. Tamam. Buraya dikkat ediyorsunuz. İkinci husus da taban negatifse ve parantez varsa en önemli şartımız neymiş? Çift kuvvet dışarıda olursa pozitif oluyor. Buralara dikkat edeceksiniz. Şimdi aşağıda verilen üslü sayıların değerlerini bulalım. 0'ın 7. kuvveti 0 olur. Niye? Çünkü bu aslında 7 tane 0'ı yan yana çarpmak demek. 1 üzeri 100 1 olduğu için önünde de eksi var. Eksi 1. Bakın 201 üzeri 0 1'di. Önünde de eksi var. Eksi 1. Eksi 9'un karesi hepsi parantez içerisinde olduğu için bir kere işaret eksi. 9'un karesi olduğu için 81, yani eksi 81. Burada negatif bir sayı var parantez içerisinde ve çift kuvvet dışarıda. Bu artı 1 olur değil mi? Çünkü çift kuvvet parantezin dışında. Hemen arkadaşlar fulleten sorularımızı da çözelim. Konumuzu bitirmiş olalım. Yukarıdaki eşitliklere göre a eksi b kaçtır? Öncelikle a'yı bulalım. Sevgili arkadaşlar eksi 1'in 7. kuvveti bakın tek kuvvet olduğu için parantezin dışında bu eksi 1 olur. Artı eksi 3'ün karesi de bakın çift kuvvet dışarıda olduğu için 9 olacaktır. Eksi 1'e 9 eklersek ne olur? 8 olur. B'ye geldik. Bakın eksi 7'nin 0. kuvveti. 7'nin 0. kuvveti 1 olduğu için önünde de eksi var. Eksi 1. Aradaki eksiyi yazalım. Bakın parantez içerisinde tamamı olduğu için bu ne olacaktır? Eksi 25. Buna benzer az önce çok yaptık. Şimdi burada eksi eksi 25 ikisi de arkadaşlar neye dönüşecek? Artıya dönüşecek. Yani eksi 1 artı artı 25 olacak. Ben eksi 1'e 25 eklersem 24 elde ederim. Yani A 8, B de 24. 8'den 24 çıkarırsak ne olur arkadaşlar? Bunu hemen düzeltelim arkadaşlar. Şu şıklarımız eksi 16'ya artı 16 olacak. Bunları düzeltelim. Şimdi 8'den 24 çıkarırsak ne olur? Eksi 16 olur. Dedik arkadaşlar ve cevabımızı Bursa olarak bulduk.
İkinci soruya geldik. Yukarıdaki sıralamaya göre A yerine yazılabilecek kaç tane tam sayı vardır? Şimdi öncelikle bu üslü ifadelerin değerini bir bulalım. Eksi 2'nin küpü tek kuvvet dışarıda olduğu için zaten eksi. 2'nin küpü de 8 olduğu için zaten eksi 8 oldu mu? Küçüktür A. Küçüktür. Eksi 1'in 8. kuvvet. Bakın tamamı parantezin içerisinde olduğu için bu eksi 1 olacaktır. Çift kuvvet burada bir işe yaramıyor. Niye? Çünkü tamamı parantezin içinde. Eksi 8 ile eksi 1 arasında arkadaşlar hangi sayılar var? Eksi 7, eksi 6, eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, yani 2, 4, 6 tane. B seçeneği olur. Geçtik 3. soruya. Yukarıdaki eşitliklerden kaç tanesi doğrudur? Şimdi tek tek bakalım. Birincisinde ne var? Eksi 1'in 19. kuvveti. Tek kuvvet zaten parantez içerisinde eksi 1. Bunun sonucu da eksi 1 olacaktı. Bu doğru. Geldik buna, eksi 7'nin karesi, bakın parantez içerisinde tamamı olduğu için bu 49 değil de eksi 49 olmalıydı. Bu yanlış. Üçüncüye geldik. Eksi 8'in karesi, bakın parantezin içerisinde negatif sayı ve çift kuvvet dışarıda. Bunun sonucu ne olacaktır? 64 olacaktır. Doğru. Eksi 2'nin 4. kuvveti, bakın parantez olmadığı için 2'nin 4. kuvveti 16, önünde de eksi var. Eksi 16 olacaktır. Doğru. Yani arkadaşlar 3 tane doğru oluyor. Geçtik son sorumuza. Yukarıdaki eşitliklere göre A eksi B en fazla kaç olabilir? Şimdi A'nın 4. kuvveti 16 ise A eksi 2 olabilir. Bir de A 2 olabilir. Niye? Çünkü eksi 2'nin 4. kuvveti de 16'dır. 2'nin 4. kuvveti de 16'dır. Tamam. B'nin karesi 25 ise B eksi 5 olabilir. B 5 olabilir. Niye? Çünkü eksi 5'in de karesi 25. 5'in de karesi 25. Şimdi A eksi B en çok dediği için ben A'yı en büyük seçeceğim. Bakın A'yı en büyük seçeceğim. Çıkarma olduğu için B'yi de en küçük seçeceğim ki o negatif olsun, eksi eksiden artı olsun, sonuç fazla çıksın. Ben A'yı en büyük yani 2 seçebilirim. 2'yi seçtim. Eksi B'yi de en küçük yani eksi 5 seçebilirim. Dolayısıyla 2 eksi eksi 5. Eksi eksi 2 de artı olur. Yani ne oldu? 2 artı 5. Buradan da arkadaşlar 7 cevabını bulurum. Dedik. Konumuzun sonuna geldik. Değerli arkadaşlar, bir sonraki derste tam sayı problemlerini çözeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.